Sefer ve korku halinde binekteyken namaz kılınabileceğini bildiren ayet. Bakara iki yüz otuz sekiz iki yüz otuz dokuz. Savaş halindeyken namazın kısaltılarak kılınabileceğini bildiren ayet. Nisa yüz bir yüz üç. Demek ki savaş halinde bile namazı erteleme şansımız yok.
Yok yani e, namazla ilgili her tür taviz veriliyor ama kılınmamasına ilişkin herhangi bir şey söz konusu.
Evet, ona taviz demeyelim de yani evet.
Yani taviz demeyelim de yumuşatma ya da kolaylaştırma diyelim.
Tabii yani hastaysanız, su bulamadıysanız teyemmüm alarak, teyemmümle namaz kılabilirsiniz.
Kolaylaştırma.
Oturarak kılabilirsiniz. Eğer yolcuysanız, korku halindeyseniz, binek üzerindeyken, bunu bugünkü binek üzeri uçak diye anlayabiliriz mesela.
Uçak, araba, otobüs, tren
Araba vesaire, vakit sıkıntısı var, namazınız geçiyor. Namazı ertelemek diye bir şansımız yok.
bir şey söz konusu değil.
Binek üzerindeyken namazı eda edebiliyoruz. Tabii burada şunu da söyleyelim. O haldeyken namazı kıyam, kıraat, rükû, secde tam bütün rükünleri yaparak yapam, yapma imkanımız olmayabilir bulunduğumuz, oturduğumuz konum içerisinde. Bunları Allah'ı anarak, zikrederek, tesbih ederek yapabildiğimiz şekliyle yapabilir.
Demek ki rükünlerin tamamen tamamını mükemmelen yap, yapma e, olanağımız olmasa bile e, namaz yine onlardan onları bırakarak bile e, kılınabiliyor.
Tabii. Kılınacak. Ee, yine bunlarla bağlantılı e, demin vakit meselesinde söylemiştik. Kuran öğle ile ikindi namazının birleştirilerek, cem edilerek hı hı. kılınması için ruhsat veriyor. Keza akşamla yatsı bazı hallerde, o da Kur'an'a dayanarak Resulullah'ın uygulamasından öğreniyoruz. Ee, bazı durumlarda da gerektiğinde bunu da tatbik edebilirsiniz demiş oluyor. Demek ki özetle şöyle söyleyebiliriz. Bir insanın başına gelebilecek en büyük felaketlerde dahi, ki savaştan daha büyük ne felaket olabilir?
Evet.
Hatta o Nisa yüz bir, yüz iki, yüz üçte çok enteresan bir şey var. Diyor ki savaş halindesiniz. Karşınızda kafir ordusu var. O kafir ordusu fırsat kolluyor. Tabiri caizse diyor ki şu Müslümanlar bir namaza dursa da onları bir gafil avlasak.
Hmm.
A- a- ayet adeta böyle bir hali tasvir ediyor. Bu durumda bile namazı erteleyin demiyor. Kısaltarak da olsa namazı kılacaksınız diyor. Ve hatta burada da bitmiyor.
Hatta grup grup.
Grup ve hatta savaş halindesiniz. Çok kafir ordusu fırsat kolluyor. Yağmur yağıyor. Böyle bir eziyet var. Yağmurdan dolayı silahlarınızı yanınıza almayabilirsiniz. Hmm. Ona izin veriyoruz. Ama namazı kılacaksınız diyor.
Bu kadar detay.
Bir insanın başına bundan daha büyük felaket ne gelebilir ki? Ölüm. Yani öldü <laughs> zaten. Demek ki namaz ancak ölüm halinde ertelenebilir.
Namaz farz değil.
Demek ki namaz hiçbir halükarda ertelenemez. Ama bazen binek üzerinde Allahu Ekber deyip namaza niyetlenip Gerekli sureleri okumak, namaz kılmak olarak Cenab-ı Hak tarafından kabul ediliyor. Ama bu kadar büyük imkanlar verildikten sonra da namazı erteleyen için artık söylenecek bir husus yok.
Bir şey yok. Halindeyken kıble önemli değil mi diye rejiden bir soru geldi hocam.
Evet.
<laughs> Halindeyken kıbleye yönelmek e, söz konusu değil mi?
Seyahat halindeyken işte imkan varsa yönelmek gerekiyor. İmkan yoksa binek üzerindeyse kıbleye doğru durmuşsunuz diye kabul ediliyor. Hı hı. Yani farz-ı muhal uçaktasınız. E, pozisyonunuz, e, uçağın doğrultusu neyse.
Tam tersi yönde olabilir. Yani ama önemli olan o değil.
Tabii, evet.
Önemli olan namazın asla kılınmamazlık edilmemesi yani.
Tabii. E, burada tabii e, yanlış anlaşılmasın. Kıble namazın bir rüknüdür ve Kur'an'la emredilmiştir. Bunda tartışma yok.
Yok, evet.
E, fakat yine Bakara suresinin yüz yetmiş yedinci ayetinde çok enteresan bir ayettir.
Evet, e, iyilik.
İyilik doğuya ya da batıya yönelme değildir diye başlar.
Evet, evet, evet.
O ayetten birkaç ayet önce de kıble emredilir aslında. Yani zımnen o ayet şunu söyler. Evet, kıbleye yönelmek namazın bir şartıdır. Bunu yapmalısınız. Fakat zannetmeyin ki doğuya ya da batıya yönelmek iyiliktir. Hayır, iyilik, asıl iyilik o değil. Allah'a, meleklere, Resullere, kitaplara iman edip işte yakınlara, akrabalara, ihtiyaç, ihtiyaç sahiplerine, yetimlere infak etmektir hı hı.
Orada iman şartları. Evet.
diye devam eden bir şey var. Yani o ayet bize şu mesajı veriyor. Ritüel dediğimiz bir takım uygulamanın içini boşaltmamak gerekiyor. Hı. Asıl olan e, şekil şartından ziyade içeriktir. Bunu da belirtmiş olalım ama evet.
Yani eylemle, salih amelle desteklenmesi gerektiği de
Ama kıblenin bir e, emir olduğunu ve Kur'an'la sabit olduğunu da tekrar e, belirtelim.
belirtmiş olalım.
E, bu yanlış anlaşılmasın.